Söyle, ben. Söylüyorum. So'zlayapman. Söylemiyorum. So'zlamayapman. Buluş, biz. Buluşuyoruz. Uchrashyapmiz. Buluşmuyoruz. Uchrashmayapmiz. Sarar, o. Sararıyor. Sarg'ayapti. Sararmıyor. Sarg'aymayapti. Temizle, sen. Temizliyorsun. Tozalayapsan. Temizlemiyorsun. Tozalamayapsan. Gel, onlar. Geliyor ya da geliyorlar. Gelmiyorlar ya da gelmiyor. Al, siz. Alıyorsunuz, olyapsiz. Almıyorsunuz, olmayapsiz. Quyida ko'rsatilgan fe'llarimiz bular bo'lishli va bo'lishsiz hozirgi zamonni ifoda etayotgan fe'llardir. Ularga kishilik olmoshlarga mos shaxs son qo'shimchalarni qo'shdik. Shaxs son qo'shimchalari odatda zamon qo'shimchalaridan keyin keladi.